Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Herkes kanalımıza hoş geldi sevgili dostlar. İyi misiniz diye sormayacağım. Biliyorum herkesin durumu malum. Kimsenin iyi olduğunu da tahmin etmiyorum zaten. Şimdi kanalımızda arkadaşlar Bekir İncecik ve Mehmet Bozdağ kardeşim vardı. İkisi de Kahramanmaraş'tan. YouTube'da paylaştım. Hala ses soluk yok. Umarım ya telefonları yoktur ya internetleri yoktur. Yani bir şeydir. Umarım yaşıyorlardır. Hala bir ses yok. Eğer kanalda onları tanıyan varsa arkadaşlar bildirirlerse çok memnun olurum. Çünkü hala ses soluk yok arkadaşlar. Evet dostlar. Yavaş yavaş kanala video çekmeye çalışalım. Çünkü biliyorum artık son 10 gündür televizyon seyrede seyrede arkadaşlar benim inanın bana yüzümde sivilceler çıkmaya başladı. Rahatsız oluyorum. Kuşlarla zaten geçen videomda da anlattım. O kadar pek ilgilenmedim. Yani yemini suyunu verdim çıktım. Hep haber takip etmekten gerçekten içim dışım şişti. Biliyorum ben gibi bir sürü kardeşim, arkadaşım hepsi aynı durumda. Ama şöyle de bir şey var. Ergünay abi sen videoyu çek. En azından biz biraz bakalım başka şeylerle meşgul olalım. Çünkü ne kadar düşünsek arkadaşlar yardımımız olmuyor. Sadece saygımızdan ötürü ölülerimize yani şehitlerimize saygımızdan ötürü bir hafta video yayınlamadık. Zaten Türkiye'de de bir hafta ne vardı arkadaşlar? Yas ilan edilmişti. O yüzden çekmemiştik. En son bir video attım arkadaşlar. Onu deprem günü yayınlayacaktım işte. Ama o akşamı sabah kalktığımızda o büyük depremi duyunca yayınlamaktan vazgeçmiştim. Ondan sonra yayınladım arkadaşlar. Anlatmıştım çakmaklı kuşumuzu Çerkenez götürdü diye. Onu biliyorsunuz arkadaşlar, bir tedavi uyguladık. Bakınız şöyle göstereyim. Şu anda kuş eş kızdırıyor. Şöyle elimize alalım. Bakınız arkadaşlar, tütünün faydasını gözünüzle görün. Gördünüz mü beyler? Bir haftada neler değişiyor. Sesi mesi yerine gelmeye başlamış arkadaşlar. Bu arada yavrularım artık öbür tarafa geçecek durumda. Artık buraya yem koyuyorum. Sevgili dostlarım, ilk yavrularımız. Ama öbür tarafta da biliyorsunuz yumurtalar var. Bakınız bunlar hala yatıyor. Bunlar yumurtası tutmuş, geçen söyledim. Bunlar bir daha yumurtladı sevgili dostlarım. Şöyle bakınız, yumurtladılar. Bakalım zaman ne gösterecek. Burada arkadaşlar hani biliyorsunuz bir tane yavrumuz ufak kalmıştı. Bakınız maşallah şu en üstteki Hani döllemeyen baba var ya şunun. Onun yavrusu. Gene tek yumurtası arkadaşlar, onun boş. Ama bunlar yüzüklediğim yavrular. İşte bunlar da biliyorsunuz ilk yavrularımız maşallah. Bu arada taklacılarım yumurtlamaya başladı. Şöyle göstereyim. Bakınız. Bunlar yumurtlamaya başladı. Hatta yere yumurtlayan var arkadaşlar. Bu arada sevgili dostlarım, artık kuşlar şöyle yavrular 10 günlük oldu mu? Bakınız bunları temizleyeceğim, gene yıkayacağım. Ondan sonra şu gördüğünüz kili ne yapacağız? Püsküvitlerle, ondan sonra bu kırmızı toprağımızı nohutla, yani bir tanesini şöyle 4 tane yapıp hayvanlarımıza vereceğiz. Doğal elimizden geldiğince onlara çekerim inşallah. Tabii birisi çekerse yaparken daha iyi olacak. Bakınız burada ayırdığım püsküvitler arkadaşlar, krakerler görüyorsunuz değil mi? Şöyle söyleyeyim. Neydi o? Aklımda başında değil arkadaşlar ya. Kahverengi püsküvit var ya arkadaşlar, onlardan. Ondan sonra yumurta kabuğu, nohut, biraz badem ezeceğiz içine. Ondan sonra onu şeyle yoğurup, haşlanmış nohutla yoğurup arkadaşlar, o gördüğünüz teminki kapların içine koyacağım. Bir gün kuruduktan sonra artık yavrular, çünkü şöyle 10 günlük falan olduğu zaman, bir haftayı 10 günlüğü geçtiği zaman biliyorsunuz anne baba sert kusma yapıyor. O yüzden de onlara doğal vitamin vereceğiz. İsterseniz sevgili dostlar şöyle içeri girelim. Bakalım neler oluyor. Şöyle ilk başta ilk çıkan yavrularımızın yanına bir gidelim sevgili dostlarım. Bakınız. Maşallah, görüyorsunuz mu arkadaşlar? Dediğim gibi bir hayat gidiyor, bir hayat geliyor işte arkadaşlar. Bunlar ilk çıkan yavrularımız. Birkaç güne kadar yüzüklemeye çalışırım. Yüzüklerim burada. Dur bakayım sen ne yaptın? Arkadaşlar bakınız, burada da iki yavru var. Burada. Gel bakayım. Görüyor musunuz arkadaşlar? İki yavru da burada var. Şu alta bakalım. 64'ün yavrularına. Bakınız sevgili dostlarım. İki tane de burada var. Dur dur, sakin. Sakin. Biliyorsunuz bunlar sevgili dostlarım. Yumurtaları ilk kaydırmıştık ya Belçikalı'nın. Kırmızı kırmıştı ya. Bakınız bunlar ikinci yumurtaları. Nasip değilmiş ilk yumurtaları. Şimdi kendi yavrularını büyütecekler arkadaşlar. Burada Belçikalımız şu anda yatıyor. Aşağı yukarı o da bir haftalık yatıyor. Gelelim 41 numaralıya. Bizim geçen seneden. Bakınız arkadaşlar, ikisini de çıkarttı. Maşallah ikisini de büyütüyor.
Gelelim 88 numaraya. Bir tanesi boş gibi şüpheleniyordum arkadaşlar. Şu yavru. Bakınız altı zaten böyle çıktı. Ama herhalde gidişatı güzel. Güzel bakıyorlar. Gelelim kırmızımıza sevgili dostlarım. Kırmızının yavrularına bakın arkadaşlar. Şu anda kendisi havada. Bence ikisi de kırmızı olabilir sevgili dostlarım. Şöyle yakından göstereyim. Bakınız bu da deliriyor bizim. Dur yavaş yavaş dur sakin. İkisi de kırmızı olabilir arkadaşlar. Tam bilmiyorum ama şu anda vaziyet onu gösteriyor. Bu arada delimizin bakınız bir tek çıkmayan yumurta varsa o da delinin tek yumurtası. Bunlar biliyorsunuz yumurtaları kaydırdık. Bakınız şu iki yavru gösterdim temin. Bu bizim as kuşumuzun yavruları yani 44'ün. Burada gelelim arkadaşlar. Bakınız maşallah. Bunlar da böyle. Bunlar arkadaşlar bir hafta sonra gerçekten sert sert kusmaya başlayacaklar. O zaman da ne yapacağız sevgili dostlar? Dediğim gibi biraz kendimiz takviye yapacağız. Sırf yemle suyla olmuyor. Takviye derken dediğim gibi o nohut karışımını, çünkü yavruların gelişiminde gerçekten çok büyük bir fayda. Bu arada inanın bana 40 dakikadır uçuyorlar. Bir tane dişi geldi oraya ama kırmızı arkadaşlar artık iyice ayak uydurdu. Şu anda önde uçuyor. Şöyle göstereyim isterseniz. Bakınız bugün gene çok güzel bir hava var. 10 derece falan hava var arkadaşlar. Kırmızı artık iyice grupla uçmaya başladı. Dişinin teki bak orada arkadaşlar. Dişiler şu anda havada. Bir de şuraya gelelim. Şimdi yavrular bölümüne şu iki büyük yavru garajdaki. Onlar bayağı büyüdü arkadaşlar. Aslında buraya geçmesi lazım ama bakınız. Bunlar burada yatıyor. Yumurtaları 7-8 güne çıkacak. Biliyorsunuz Robin'in erkeğinin. Burada arkadaşlar bakınız Robin'in erkeği burada. Dişimiz yatıyor 66 numara. Şimdi herhalde şöyle bir yol izleyebiliriz. Bu iki yavru bayağı büyük. Hiç dışarı yüzü göstermeden arkadaşlar. Burada iyice yeme düşürüp, bakınız iki yavru yeme düşürüp ondan sonra bekletip öbür taraf büyüyünce yani yumurt yavruları çıkarınca buradan şöyle erkeği alıp dişilerle beraber yavruları bırakabiliriz arkadaşlar. Çünkü erkek onları perişan eder. Yeter ki bu yavrular biraz büyüsün ama bakalım nasıl olacak arkadaşlar.
Kuşlar bugün hava iyi, biraz iyi uçtular. Banyo yapıyorlar, geliyorlar, kalkıyorlar. Hiç uğraşmıyorum arkadaşlar, uçuyorlar. Bu arada inşallah 2 gün sonra falan artık şuradan başlayacağız yüzüklemeye. Ama gidişatları çok güzel. Bakınız, hiç tahmin etmedik. Boş dediğimiz yumurtalar hani ilk 2-3 günde dolu çıktı. Sadece şu anda bir tane boşumuz var. O da bizim delinin, bakınız o da ne yapıyor çanağı arkadaşlar. Bakınız. Maşallah. Bir tane bu boş çıktı. Tabii şurada şimdi çıkacak şimdi arkadaşlar. İki burada var. İki yavrusu zaten orada, onlar çıkmıştı. İki burada var. İki de burada var arkadaşlar. Yani 2, 4, 6. Ama yavru sayısına gelirsek 2, 4, 6, 8, 10, 12 arkadaşlar, 14, 16, 17 arkadaşlar. 17 tane yavrumuz şu anda çıkmış durumda. Tabii öbür tarafta da var biliyorsunuz, garaj tarafında. 4 de orada var. 21. Eğer bu çıkarsa arkadaşlar 23. Bakayım şu çıkarsa 25. Şu çıkarsa 27. Burada 27 tane toplam yavru almış olacağız. Ama daha bitmedi. Şurası çıkıyorsa arkadaşlar ne dedik? 27, 29. Şu ikisi çıkarsa arkadaşlar 31. 31 arkadaşlar. Şu ilk yumurta teki bozuk yumurtanın arkadaşlar 32. Burada çıkarsa kettle soyumuzdan 33, 34. İki tane de burada yumurta var arkadaşlar. Ne yapar? 35 mi yapıyor? 35, 36 tane yavru olmuş oluyor. Zaten 40 tane yüzüğümüz var biliyorsunuz. Onları yüzüklemeye çalışırız. Normalde arkadaşlar ben şunların altına kaydıracaktım. Ama hiç iştahım yok, inanın bana. Aldığımız kadar, kendi çıktıkları kadar çıksınlar. Ondan sonra da yolumuza bakarız. Zaten 40 tane neyimiz var? Yüzüğümüz var arkadaşlar. Böyle böyle. Bakalım o karışımı yaparsak da onu da birisi çekerse canlı canlı çeker. Ben yaparken birisi çekerse arkadaşlar çeker atarız. Şu anda şunu söyleyeyim. Yavruların bu zamanında arkadaşlar, yani 3-4 günlük 5 günlük yavrulara sizin aşırı yem vermeniz hiçbir şey ifade etmez sevgili dostlarım. Bazı kardeşlerim korkuyor, yemi basıyor. Yavrular şu anda hani papla karışık daha şeye geçmediler. Yani kursak sütünden hafif katı yeme geçtiler. Onu da ufak ufak zaten anaları biliyor, babaları biliyor ne zaman ne vereceğini. Ha, yavrular yüzüklendikten sonra dediğim takviyeleri yapmak lazım. Çünkü hem anne babanın bu sefer yemleme şekli değişecek. Hem de arkadaşlar yavruların tabii ihtiyacı fazlalaşacak. Şu anda hani anneye babaya saldırmadıkları için, yani yem olarak saldırmadıkları için hiç problem yok. Ama en az şöyle 10 günlük olduklarında Mutlaka tabii toprağını, mineralini, vitaminini bol bol vermeniz lazım arkadaşlar. Önlerinden eksik etmemeniz lazım ki kuşlar yavrulara iyi baksın ve yavruların gelişimi de ona göre olsun. Bakalım sevgili dostlarım nasıl olacak yüzüklememiz inşallah. İlk yavruları biliyorsunuz, şunlar 8 numara çıkarmıştı. Yalnız kırmızınınkini, ikisi de kırmızı olabilir arkadaşlar, söyleyeyim çünkü ışıl ışıl yanıyor. Yani ne renk olursa olsun renk biliyorsunuz önemli değil. Önemli olan kuşun ne yaptığı. Benim kümesimde bildiğiniz gibi kırmızı mırmızı yoktu ama işte bu sene, geçen sene biliyorsunuz Belçika'dan iki kırmızımız vardı. İkisi de kayboldu. Onlardan hiç haber yok zaten. Gördüğünüz gibi öğlen akşama üzere erkekler hepsi yuvada yatıyor. Dişiler havada. Birazdan tabii dişiler içeri girer. Onları yemlerim ama hiçbir zaman bu dönemde arkadaşlar bu kadar yavru, yavrular bu kadarken ben aşırı yemlemiyorum. Normal kuşlarımı gene normal bir kaşık, yani 24 kuş var değil mi? 24 çorba kaşığı buraya yem döküyorum. Ha ama haftaya çok değişecek arkadaşlar. Onları da çeker atarız inşallah. Gene 13 dakikalık bir video oldu. Kafamızı dağıtmak adına hem de tüm kardeşlerime selam söyleyeyim arkadaşlar. Bir de dediğim gibi Mehmet Bozdağ ve Bekir İncecik kardeşim Kahramanmaraş'tan lütfen lütfen yaşıyorsanız bir merhaba deyin veya bir şey deyin arkadaşlar. Veya tanıdıkları varsa lütfen bildirsin ki yaşıyordur. İnşallah Allah'tan dua ediyorum. Hala göçük altında. Bugün herhalde 10. gün. Hala göçük altında insan varsa arkadaşlar yalvarırım Allah'a, inşallah sağ salim çıkarlar. Artık 35 bini geçti arkadaşlar şehit sayımız. Ne yapalım? Mukadderat, yapacak bir şey yok ama ondan sonra yapılacak çok işler var arkadaşlar. Bu deprem bölgesinde yapılacak binalar gerçekten artık böyle her gün deprem olacak gibi, kaya gibi yapılmalı. Ondan sonra bütün vatandaşlarımız geri çağrılmalı. Bakalım Allah devletimizin yanında olsun. Umarım olur her şey. Yaralar sarılır arkadaşlar ama giden gittiğinle kalıyor. Çoğu anne baba çocuklarını kaybetti. Çoğu çocuklar anne babayı kaybetti. Allah yar ve yardımcımız olsun arkadaşlar. Elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama tabii kimse giden canı geri getiremiyor. Evet sevgili dostlarım, gene şöyle 15 dakika oldu. 15 dakika sizi Eğlendirebildiysem, yani eğlendirme derken arkadaşlar oyalayabildiysem ne mutlu bana. Lütfen dediğim gibi Kahramanmaraş'ta olan dostlarım varsa yazarsa sevinirim veya Adana, yani Osmaniye, birkaç arkadaşımı aradım, konuştum. Sadece evlerinde hasar olduğunu ama canlarının sağ olduğunu anlattılar. Umarım herkes iyidir arkadaşlar. Ne yapalım? Gene böyle bir tane video çektik size. Umarım seyredersiniz. Hoşunuza gider arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım. Ne diyordum ben? Benim bildiğim bu kadar. Herkesin bildiği kendi kadar. Ve bir Ergünay Sarı sözüyle videoma burada son veriyorum dostlarım. Ne diyordu Ergünay Sarı? Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerine oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun dostlar.